Evet arkadaşlar, bakın limon çekirdeklerini bir yerde biriktirdim ve saksıya atmıştım. Saksıda tuttu bunlar. Yani bugün fark ettim çıktıklarını. Şu an altı yedi tane limon filizim var. Bunları e, limon e, çekirdeğini eğer saksıda yetiştirdiyseniz e, ve iç mekanda yetiştirmek istiyorsanız nemli bir mekanda tutmanız yeterli ve fazla suyu sevmeyen bir ağaç türü. Yani on günde bir su vermeniz yeterli. E, tabii mevsimine göre değişiyor. Mesela, mesela yaz aylarında beş günde bir, kış aylarında ise on günde bir su vermeniz yeterli. Fazla e, şey e, nemli ortamları sever. Şimdi ben bunu mesela e, yetiştirmek istiyorum. üç tanesini evde, diğer kalanlarını işte bahçeye dikmek istiyorum. Yılın on iki ayı boyunca istediğim zaman dikebilirim arkadaşlar. Bakın siz de böyle çekirdeklerinizi bu şekilde filizlendirebilirsiniz. Biz daha önce mandalina filizlendirmiştik. Bakın şöyle çekirdeği çatlamış ve çok güzel bir şekilde tutmuş. Oh, limon mis gibi tutar. Mis gibi kokuyor vallahi. Siz de böyle çekirdeklerinizi atmayın. Değerlendirin arkadaşlar. Hediye edersiniz. Hediye edersiniz böyle çok güzel. Bakın şuna bakın, çok güzel. Yani şu an e, altı yedi tanesi tutmuş ve içerisinde geri kalan çekirdekler var. Şimdi onların da üzerine şey atacağım. Böyle onlar da tutsun istiyorum. Çok güzel bir şekilde büyüsünler istiyorum bahçede. Bu şekilde. Belki bunları biriktir biriktir böyle çoğaltır bir fidanlık kurarım kendime. Bunlar yani e, iş fikirleri aynı zamanda. İş fikri yani. Bakın şurada sardunyam var. Sardunya çok güzel açıyor. Kırmızı böyle. Bu kırmızı sardunyayı çok seviyorum. Gerçekten gül gibi açıyor. Yani böyle kocaman ağaç gibi oluyor. Çok güzel bahçeyi süslüyor yani.